Herkese yeniden merhaba. Bu hafta Mersin Devlet Klasik Türk Müziği Konseri için Mersin Kültür Merkezi'ndeyiz. Daha doğrusu Kültür Merkezi'ndeydik. Program şu anda bitti ve ben şu videoyu daha yeni çekebiliyorum. Bizim için fazla hareketli bir gün oldu. Bu yüzden çok fazla video çekemedik. Provadan ve programdan bazı görüntülerimiz var. Size önce onları göstermek istiyorum. Bitti mi içerisi işi? Teşekkür ediyoruz. Barış abi aradım. Şimdi ben de açarlar diye ümit ediyorum. Teşekkürler. Malzemeyi ikna edebiliyoruz, seni ikna edemiyoruz ya.
Abi yine mi ya?
Ya desem ki, seslensem şuradan desem, içerideki malzemelere tek tek adınızı söyleyin. Söylerler ya. Vallahi söylerler ya.
<laughs> Abi hep eyleme.
Kapı dışarı mı açıyor, içeri mi açıyor ya?
İçeri açılıyor, içeri. Şöyle. Buranın da böyle bir sıkıntısı var kardeşim ya.
Al oraya, al oraya. Hapset oraya.
Kapının önündeyiz. Kapıyı açmıyorlar ki içeri girelim.
Kısa geçemezsin, bir şey yani.
Şunu şöyle koyayım. Tek salon var. Çok etkinlik var. Şu anda şurada hapsoldum. Sağ olun ya şuraya. Kapıyı güzel çalınca açıyorlar. Ya şuraya kadar düzgün yürüdüm. Kameranın önüne gelince bir artist artist yürümeye başladın ha. <laughs> Kürşat, senin bu gözlüğün numaralı mıymış?
Ya gözlük. O Oğuzhan'ın abi.
Psikolojim bozuldu şu anda.
Şimdi o ameliyat oldu ya.
Hı hı.
Hemen ben kesik attım ona.
Numaraları nasıl tutturacaksınız?
O birebir oturuyor.
Şaka yapıyorsun.
Ayna gibi gösteriyor abi, cam gibi.
Gözlükler de şahaneymiş ha Şaban. Sağ ol Reis Bey. Babamındı, şimdi ben takıyorum. Sonra da çocuklar takacak. İnşallah.
Acaba doktora mı gitsen?
Neden?
Hani gözlük almak için.
<laughs> Abi ben üçüncü gözlüğümü falan kaybettim, en son pes ettim yani, bıraktım. Şimdi bu beleşten geldi diye takıyorum.
Seni şimdi rahatsız etmiyor mu bu yani?
Yok.
Sedat abi bakalım. Cello'dan devam edebiliriz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Biraz daha geldi. O zaten resim. Çevireceğim, çevireceğim. Abi sana tekrar bakacağım ya. Cello tamamsa viyolaya bir daha bakacağım. Kürşat. Nasıl şu anda? Şu an nasıl?
Güzel.
Volüm olarak. Kürşat. Side'da burun gibi yapar mısın? Karşı hoparlörü. Tamam abi. Ora tamamsa bu tarafa geçebilirim. Ora tamamsa bu tarafa geçebilirim.
Tamam abi.
Ahmet abi sana bakalım.
Ud açık abi. Acele etme. Gerekirse sıkıntı yok abi, şu an güzel gidiyor. Anladın değil mi? Yani anladım. Yapmayalım. Ben bunun öcünü alacağım sen rahat ol. Burası hafif uğulduyordu. Burayı aldım. Orada nasıl?
İyi oldu aynen.
Tamam. Başka var mı? Bende var mı? Yok. Sadece test mi sadece? Bu geliyor mu? Tamam. Tamam. Burası güzel. Aydın abi bakabiliriz.
Normalde programımız 21.45 gibi bitti. 60-70 dakika bir toplama planlamıştık. Her normal insan gibi evimize gidecektik. Yarın bir programımız vardı. Sonra dedik ki biz bugün neden 4-5 saat daha çalışıp yarının sistemini şimdiden kurmuyoruz? Şimdi de arkadaşlar yarının malzemesini hazırlıyorlar. Tabii saatimiz 11'i geçmiş durumda. 3-4 saat sonra bugünkü işimiz komple bitmiş olacak. 3 saat sürmez ya. 3 saat sürer mi ya?
Ne 3 saat sürer?
Şimdiden itibaren işimiz.
Şu andan itibaren.
Evet.
Yok ya.
Yapma ya.
Ama yemek yiyeceğiz.
Yemek hariç 3 saat sürer ya.
Yemek hariç.
Evet. Git indir.
Tamam.
Sürer sürer. Az önce şu tipimi bir arkadaşa attım. Saçım ve sakalımla ilgili belirli benzetmeler yaptı. Yoğunuz bu aralar. Saçımızı sakalımızı bile kesemiyoruz. Arkadaşımıza mesaj atıyoruz. O da öyle kalbimizi kıracak cümleler kuruyor. Neyse. Biz işimize dönelim. Ufak tefek malzeme indir kaldır. Sonra da kuruluma gideceğiz. Biz planlarımızı yaptık. Alana geldik. Alan dediğim mi Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir kongre sarayı. Çalışmalarımızı yapacaktık. Fakat biz programda olduğumuz için haberleri ve sosyal medyayı takip edemedik. Bartın'da bir maden kazası meydana gelmiş. Bundan dolayı bazı etkinliklerin iptali söz konusu. Bu yüzden de bu gece çalışmayacağız. Sadece malzemelerimizi indireceğiz. Saat 1'i geçti ama etkinliğin küçültülme ya da iptal olma durumuna karşı çalışmalarımızı yine sabaha atmış olduk. Dolayısıyla videoyu da burada bitiriyoruz. Benden bu haftalık da bu kadar. Beni hemen şurada çıkan Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir yorum ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.